Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizlerle 5. sınıfın 6. ünitesinin halka hizmet edenler konusuyla ilgili slaytımızı sizinle işlemeye çalışacağız. Ara sıra bununla ilgili videolar çekeceğim sevgili öğrencilerim. YouTube kanalımdan beni takip edebilirsiniz. Evet, konumuz halka hizmet edenler. Evet, toplumumuzda sevgili öğrencilerim gerçekten yardıma muhtaç insanların, hasta olanların, sorunları olanların, ihtiyacı olanların yardımına koşan birçok kurum ve kuruluşumuz var. İşte bugünkü konumuzda bunları görmeye çalışacağız. Evet, başlayalım. Bir temel ihtiyaçlarımız dediğimiz bir kavramımız var. Evet, temel ihtiyaçlarımız. Temel ihtiyaçlarımız hayatımızda birçok alanda belki birçok ihtiyacı hissetmekteyiz. Evet, yeme, içme, uyuma, barınma gibi temel ihtiyaçlarımız var. Evet, genel anlamda temel ihtiyaç nedir diye sorulduğunda insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için duydukları her ihtiyaca temel ihtiyaç diyoruz. Nasıl örnekler verebiliriz sevgili öğrencilerim? Biraz düşünürsek, biraz önce de söyledik. Yeme, içme, barınma, güvenlik, uyuma değil mi? Bunlar hepsi bizim sağlıklı bir ortamda yaşama, hepsi bizim temel ihtiyaçlarımız. Evet. Beslenme temel bir ihtiyacımız sevgili öğrencilerim. Evet, barınma, sağlık gibi, evet, ihtiyaçlarımız var. Bunun dışında tabii birçok uyuma gibi, değil mi? Güvenlik gibi ihtiyaçlarımızı da sıralayabiliriz. Evet, temel ihtiyaçlarımızı karşılayamaz bir duruma geldiğimizde bize kimler yardımcı olur diye bir sorumuz var. Evet, bunu şimdi cevabını bulmaya çalışacağız. Evet, bize hizmet edenler resmi kurumlar bize hizmet ediyor sevgili öğrencilerim. Ne var? Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı, işte Milli Eğitim Bakanlığı, Büyük Millet Meclisi, Başbakanlık. Gerçi Başbakanlık şu an yok sevgili öğrencilerim. Ama yani eski bir slide olduğu için alınmış. Çevre Şehircilik Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, aklımıza gelebilecek bütün bakanlıklar bizim ihtiyaçlarımızı gidermek için çalışmalar yaparlar. Başka bir de sivil toplum kuruluşlarımız var sevgili öğrencilerim. Bunu sıkça derslerimizde de dile getirdik. Akut, Çekül gibi.
İşte Türkiye Odalar Borsası, Çevko, Türk Kızılayı, LÖSEV, değil mi? TEMA, Yeşilay, Türk Eğitim Vakfı gibi bunlar devlet dışında tamamen gönüllülük esasına dayanarak insanlara hizmet etmeye çalışan, insanların ihtiyaçlarını giderirken hiçbir kar amacı gütmeyen kuruluşlardır. Bunlara katılım sağlayabiliriz. Gönüllü olarak gidip bu sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına katılıp yardıma muhtaç olan insanlara yardımcı olabiliriz sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi bu ikisi arasındaki fark ne? Resmi kurumlar devlet tarafından kurulur. Sivil toplum kuruluşları gönüllü bireyler tarafından. Resmi kurumlar çalışanlar yaptığı hizmet karşılığında bir ücret alırlar. Ama sivil toplum kuruluşlarında herhangi bir ücret almazsınız çünkü karşılık beklemeden yapıyorsunuz. Gönüllülük esastır. Giderleri tamamen devlet tarafından karşılanır. Bunların ise alınan bağışlar ve yardımlarla karşılanır. Gönüllü insanlar yardım yapar buraya. Evet, belirli çalışma saatleri vardır. İşte hafta içi 5 gün sabah 8.30 akşam 5.30 gibi. Ama burada belirli bir çalışma saati yok. Evinizde uyurken bir bakarsınız bağlı bulunduğunuz sivil toplum kuruluşundan bir mesaj gelir. Yardıma muhtaç insanlar var, hemen kalkar gidersiniz. Çünkü gönüllülük esaslıdır. Evet. Ortak özelliklerine bakalım. İkisi de yasalara uygun olarak çalışır. İkisi de bireyin toplumun ihtiyacını sağlar. İkisi de çalışmaları iş bölümü şeklinde yürütürler. Yani bütün işi bir kişiye değil birçok insana işleri bölüştürerek iş bölümünü sağlarlar. Bize hizmet eden resmi kurumlara bir göz atalım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı hangi ihtiyacımızı giderir diye sorduğumda hemen buradan cevabı çok rahat buldunuz. Eğitim dediniz eminim ki. Evet. Milli Eğitim Bakanlığı okul, dersi, kurs açarak, öğretmen ataması yaparak ülkemizde eğitim ile ilgili ihtiyaçları karşılayan resmi bir kurumdur. Şu an evet koronavirüs salgınından dolayı eğitime ara verdik ama Milli Eğitim Bakanlığı EBA ile uzaktan eğitim, EBA TV, internet işte <clears throat> bağlantılı EBA ile de ne yapıyor? Uzaktan eğitim, yine 8. sınıflara yönelik canlı dersler yaparak eğitimin aksamaması adına çok ciddi çalışmalar yapmaktadır. Bu sizin temel bir hakkınızdır.
Anayasamızın 40. maddesi ne diyor? Evet, devlet vatandaşların eğitim hakkı için gerekli düzenlemeleri yapar. Evet, bunu özellikle vurgular. Devlet maddi imkandan yoksun başarılı öğrencilerin eğitimlerini sürdürebilmeleri için onlara burs veya başka yollarla gerekli yardımları yapar. Bursluluk sınavı var oradan, değil mi? Giriyorsunuz. Evet, kazanırsanız o aylık olan ücreti alıyorsunuz. Evet. Sağlık Bakanlığı şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz, değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Evet, sağlık çalışanlarımızı bu süreçte verdikleri mücadeleden dolayı hepsini canı gönülden tebrik ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Onları hiçbir zaman bu fedakarlıklarından dolayı unutmayacağız. Evet. Bize hizmet eden bir diğer resmi kurumumuz Sağlık Bakanlığı. Evet, sağlık ocağı yapmak, hastaneler, ondan sonra doktor ve hemşire gibi atamaları yaparak halkımızın sağlık ihtiyacını giderme konusunda çalışmalar yapar. Anayasamızın 26. maddesinde herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir diye. Evet, ve devlet herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamalıdır diye anayasada bu maddeler var sevgili öğrencilerim. İçişleri Bakanlığı adı üstünde iç, ülkemizin iç işlerini, düzeni sağlayan, huzur ve güvenliği, bazen güvenlik demez asayiş der sevgili öğrencilerim, aynıdır, unutmayalım. Emniyet Müdürlüğü ve Türk Silahlı Kuvvetleri de İçişleri Bakanlığı'na yardımcı olarak ülkemizin huzurunu ve güvenliğini sağlama adına çalışmalar yapmaktalar. Bir diğer resmi kurumumuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'dır. Bunlar da evet, hava, su, gürültü kirliliğini önleyip temiz bir çevrede yaşamamız için ne gerekiyorsa onunla ilgili çalışmalar yaparlar. Parklar, bahçeler yaparak bizim rahat bir ortamda yaşamamızı sağlarlar. Bir diğer kurumumuz Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı sevgili öğrencilerim. Adından da anlaşılacağı üzere evet, ülkemizdeki tarım ve hayvancılığın geliştirilmesiyle ilgili, ayrıca yediğimiz ne kadar gıdalar varsa bunun bizim sağlığımıza zarar vermeyecek bir standarda getirmesi adına çalışmalar yapmaktadır. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bir diğer resmi kurumumuzdur sevgili öğrencilerim. Evet, bunlar da evet, yaşlı, çocuk, kadın olsun fark etmiyor. Engelli olan, ihmal edilmiş, dışlanmış, şiddete uğramış kadın, çocuk, yaşlı fark etmiyor. Bunların korunması, ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili çalışmaları yapar ve o kişileri korur. Evet, o kişileri korur.
Gelelim şimdi sivil toplum kuruluşlarından, mutlaka aklınızda vardır. Şu anda aklınızdan geçirdiğinizi tahmin edebiliyorum. Evet, bakalım şimdi bazı sivil toplum kuruluşlarımıza. Evet. Sivil toplum kuruluşlarını önce bir açılımını yapalım. Dernekler, odalar, vakıflar ve sendikalar olarak 4 kısma ayırabiliyoruz. Dernek, oda, vakıf ve sendika olarak ayırıyoruz sevgili öğrencilerim. Sivil toplum kuruluşları neden kurulur? Başta da söylediğimiz gibi evet. Şu bizim cevabımız oluyor. Devletin görevi halkın ihtiyaçlarını karşılamak olsa da bazen bunu karşılamada devletler yetersiz kalabilir. Dünyanın en güçlü devleti de olsa bazen yetersiz kalabiliyor. Bundan dolayı sivil toplum kuruluşları devletimize destek vererek halkımızın ihtiyacı olan halkımızın ihtiyaçlarını karşılamak için kurulur. Evet. Bunu duymuşsunuzdur. Darüşşafaka. Duymuşsunuzdur. Hatta belki ilkokulda bazen sınavları da işte yapılıyor ortaokulda burada okunmasıyla ilgili. Darüşşafaka eğitimle ilgili bir <clears throat> çalışma yapıyor. İstanbul'dadır merkezi. Kuruluş tarihi çok eski. Dikkat ediyor musunuz? Evet. Yoksul ve yetim çocukları. Burası çok önemli. Yoksul ve yetim çocukları. Başarılı öğrenciler. Eğitim ve öğretim gibi ihtiyaçlarını karşılar. Orada okuduğunuzda sizin bütün ihtiyaçlarınızı Darüşşafaka Cemiyeti karşılamaktadır. Evet. Eğitim alanında başka Türk Eğitim Derneği var. Milli Eğitim Vakfı var. Ve AÇEV, Anne Çocuk Eğitim Vakfı da bunlar da eğitim alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları. Evet, ülkemizde belki de adını en çok duyduğumuz bir sivil toplum kuruluşu Lösemili Çocuklar Vakfı, isminden de anlaşılacağı üzere hangi alanla ilgili çalışmalar yapar? Evet, sağlık alanıyla ilgili. Evet. Lösemi ve kan hastası çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını karşılamak için çalışan bir sivil toplum kuruluşumuzdur. Peki sağlık alanında başka hangi sivil toplum kuruluşları var? Türkiye Yeşilay Cemiyeti. Evet, uyuşturucu bağımlılığı, sigara bağımlılığıyla ilgili, evet madde bağımlılığıyla ilgili çalışmalar yaparak insanların bunlardan uzak durması yönünde çalışmalar yapar. Türk Kalp Vakfı. Evet, hayat kaynağımız değil mi kalp? Evet, bunu korumayla ilgili çalışmalar. Türkiye diyabet, şeker hastaları ülkemizde çok fazla maalesef. Evet, buradan da hemen vurgu yapalım. Evet.
Yani bizi şeker hastalığına götürebilecek yiyeceklerden uzak durmamız lazım. Bol bol spor yapıp sağlıklı beslenirsek inşallah hem bunu hem yani diyabet yani şeker hastalığımızı yani şeker hastalığına yakalanmaktan uzak dururuz. Hem de kalbimizi de korumuş oluruz. Evet. Tema yine adını çokça duyduğumuz tema, buradan zaten şu işaretten hemen anlıyoruz. Demek ki hangi alanla ilgili çalışmalar yapar? Evet, duydum. Doğa. Doğayla ilgili, çevreyle ilgili. Evet, ormanları, ağaçları, tarım alanlarının çayır ve meraları koruyarak ülkemizde erozyonu önleme konusunda çalışma yapan çok önemli bir sivil toplum kuruluşumuzdur sevgili öğrencilerim. Bunun dışında Doğa ve Çevre Vakfı var, değil mi? Çekül var ve yine Çevko var. Bunlar evet ülkemizde çevremizi korumayla ilgili çevre bilincini sağlama adına çalışmalar yapmaktadır. Çok önemli bir kurum değil mi? Bir sivil toplum kuruluşu. Evet, güvenlik alanındaki bir STK'mızdır. Evet, buradan da hemen resimden arama, kurtarma. Özellikle depremlerde, doğal afetlerde, selde ya da işte heyelan gibi olaylarda o bölgedeki orman yangınlarında insanların evet o durdukları, bulundukları sıkıntıları aşma konusunda, kurtarma alanında çok ciddi çalışmalar yapmaktadır. Tamamen gönüllülük esasına dayanır. Evet, bakın deprem anında Akut gönüllülerinin çalışmalarını, yine bir sel felaketinde Akut'un çalışması, evet yine Akut'un bir yardım müdahalesini görüyoruz. Gıda alanındaki STK'lar, burada evet öğrencilerimizin çoğu belki Kızılay'ı devlete ait bir kurum olarak görüyor olabilirler. Türk Kızılay'ı evet bir sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşudur. Çok önemli ülkemizde evet çok ciddi çalışmalar yapmaktadır. Değil mi? Doğal afetlerde yardıma ihtiyacı olanlara yiyecek ve gıda yardımı yaparak bunların yanında barınma, giyecek ve kan ihtiyacı. Bu çok önemli. Kan ihtiyacını da karşılar. Evet, şimdi yaş olarak belki kan vermeye uygun bir yaşta değilsiniz ama o yaşa geldiğinizde lütfen belirli aralıklarla 3 ay 6 ay aralıklarla lütfen kan verin. Evet, kan bir ihtiyaçtır. Yani acil durumlarda değil, her zaman ihtiyaçtır. Evet. Yine bakın yardım ediyor. Evet bakın yine Gıda ihtiyacını karşılıyor insanların ve kan verme alanıyla ilgili bir başka kuruluş. Darül Aceze, aceze, aciz, aciz yani bir şey yapamayan, yaşlanmış, ihtiyarlanmış, yardıma muhtaç olan insanlar. Darül Aceze. Evet, ülkemizde belli bir yaşa gelmiş, bakacak kimsesi olmayan insanları buraya getirip evet Darül Aceze'de o insanların bakımı yapılıyor. Yaşlı, engelli insanlara ya da sokağa terk edilmiş insanlar burada bakıma alınabiliyor sevgili öğrencilerim. Evet. Bugünkü konumuz bu kadar sevgili öğrencilerim. Aslında sorularımız var ama sorularımız böyle karşılıklı olursa çok daha iyi olur düşüncesiyle bunlar üzerinde çok fazla durmayacağım. Bunları tek çözüp evet geçeceğiz. Devletimiz bazı temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için çeşitli kurumlar kurmuştur. Doğru mudur, yanlış mıdır? Evet sevgili öğrencilerimiz, biliyoruz ki doğrudur. Evet. Hemen ben slaytı ayarlayayım. Evet, yeni sorumuz. Devlet herkesin her ihtiyacını karşılamalıdır. Herkesin her ihtiyacını bazen karşılayamayabilir sevgili öğrencilerim. Sivil toplum kuruluşlarının temel ihtiyacı karşılamaması üzerine resmi kurumlar kurulmuştur. Evet, burada dikkat ederseniz bakın ters bir sormuş. Resmi kurumlar halkın temel ihtiyacını karşılayamadığı için sivil toplum kuruluşları kurulmuştur. Tamam mı? Ters olacak, yani yanlış olacak. Diğer sorumuza bakalım. Derslik yapmak Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir. Derslikten kastımız sınıftır. Evet, doğrudur bu sorumuzda. Akut resmi bir kurum mudur? Efendim? Evet, Akut sivil toplum kuruluşudur. Resmi kurum değildir. Sivil toplum kuruluşları toplumun ihtiyacını karşılamaya çalışır. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Toplumun ihtiyacını karşılamaya çalışır. Sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar gönüllülük esasına göre çalışırlar. Doğrudur sevgili öğrencilerim. Gönüllülüktür. Hiçbir beklentileri yoktur diyoruz. Resmi kurumların giderleri gönüllü insanların yaptığı bağışlarla karşılanır. Doğru mudur, yanlış mıdır? Resmi kurumlar bağış almaz. Bunu unutmayalım. Bağışı ancak sivil toplum kuruluşları alır. Yanlış olacak.
Halkın ihtiyacını karşılayan devlete sosyal devlet diyoruz. Sevgili öğrencilerim, bunu daha önce de anlatmıştık. Sosyal devlet dediğimiz kavram halkın ihtiyacını karşılayan devlettir. Eğitim ihtiyacı, sağlık, güvenlik, ulaşım, iletişim ihtiyaçlarını karşılayan devlete sosyal devlet diyoruz. Doğrudur. Bugünlük bu kadar. Bu konumuzu sık sık YouTube kanalıma girerek tekrar edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.